Evet kıymetli Taşacak Bu Deniz takipçileri. Şu anda telefon bende ve sette sizlere oyuncu arkadaşlarımdan yapım ekibine, prodüksiyondan rejiye kadar yakalayabildiğim herkesle neler yaşıyoruz bunları göstereceğim. Set turumuz başlıyor efendim. Efendim. Böyle hızlıca yürüyerek geliyoruz. Hemen burada yakaladığım birisi var. Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Her hafta sizi ekran başına bekliyoruz.
Hızlıca bir atlayışla buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, Trabzon'dan katılıyorum.
Sizi tanıyalım.
Ben Zeynep Atılgan. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Bir tane spoiler versene bize.
Tamam.
Biz de mi geliyoruz?
Ama biraz ekmek parası kazanma vakti değil mi?
Hemen bir gideyim. Hemen geliyorum. Sete gidip geliyorum. Hande Hanım nasılsınız? Hemen geliyorum.
İyiyim efendim. Sizler nasılsınız? Sizi çok seviyoruz. Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Biraz yoğun geçiyor. O yüzden hızlıca hocadan müsaade alalım. Hocam iki saniye gelebilir miyiz? Müsaadenizle. <laughs>
Çok seviyoruz hepinizi. İyi ki bizimlesiniz. Her şey daha güzel olacak umarım.
Yoğunsunuz biliyorum ama...
Evet, şu an hatta kayıttayız galiba.
Ee... Aa.
Takipçilerimize sevgilerimi iletiyorum. Reytingler çok düşük. Şu anda hiç arzu ettiğim seviyede değil. Bunun yükselmesi lazım. E, lütfen bir el atalım. Beraber ayaklandıralım diyorum.
Abi kamera asistanıyım ben de. Tekneyi bekliyoruz.
Geliriz.
Bekleriz abi.
Geliriz.
Bekleriz abi.
Geleceğiz. Uzaklar gelin bakayım buraya. Bakalım daha kimleri yakalayacağız. Şimdi yoğun bir set günü. Trabzon o kadar sıcak ki şansımıza Kasım'ın ortasında yazdan kalma bir hava var. Abi. Şimdi çok kısa bir şey çekiyoruz ama çaya geleceğim. Karavanların oraya doğru geçiyoruz artık. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Abi görüşürüz. Sağ ol. <laughs> Evet, dizimizin en yakışıklı oyuncusu Oruç Firtuna.
Estağfurullah. Çok olur mu öyle şey?
Buyurun.
Burak Yörük. <laughs> Yörük.
<laughs> Abi burada Instagram'da Taşacak Bu Deniz takipçiler için bir set vlogu çekiyoruz.
Evet.
Ve bunu Reels olarak atacağız.
Sizi çok seviyorum. Harikasınız. Yaptığınız şeyleri, tweetleri, editlerin hepsini izliyoruz. Sizi çok kocaman öpüyoruz.
Bir tane de spoiler istiyoruz.
Spoiler veremiyorum.
<laughs> Onu veremiyoruz maalesef. Pardon, pardon. Merhaba. Taşacak Bu Deniz Instagram sayfasından geliyoruz efendim.
Öyle mi? Ben Ava.
Evet.
Eleni karakterini can veriyorum.
Heh.
O kadar. <laughs> Ne diyeyim ben?
<laughs> Takipçilerimize bir şey söylemek ister misin?
Çok çok onur duyuyorum. Çok güzel sahiplenmişsiniz bizim dizimizi. Bu beni çok mutlu ediyor. Hepinizi de çok seviyorum. Oldu mu?
Oy kuzum harika oldu. İkinci ekipte çalışan arkadaşlarımız da var. Onlarla birlikte tekrardan böyle vloglar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sette çalışan bütün arkadaşlarımızla hemen hemen muhabbet etmiş olduk. Set vloglarının böyle devamını istiyorsanız sayfamızı takip etmeyi ve dostlarınıza da önermeyi, Cuma günü saat sekizde de dizimizi izlemeyi unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.